Selam. Videomuzun konusu, Zülkarneyn ile Y'cüc ve M'cüc. Kainatın gravitasyon dalgalarını, kara deliklerle nötron yıldızlarını göreceğiz. Ve ayrıca, evrenin sonunu getirecek ve bizi tekrar ayağa dikecek olan iki adet boynuz gibi borusuyla, sura kim üfleyecek öğreneceğiz inşallah. Bu bölüme, Taha suresinden bir ayetle başlamak istiyorum. Taha doksan dokuz. Böylece sana geçmişlerin haberlerinden bir bölümünü gerçek haliyle aktarıyoruz. Ve kesinlikle sana katımızdan da bir zikir, anlatı, macera verdik, anlattık. Yüce Allah bizlere öğüt verirken hepsini örneklendirmektedir. Bunu da yaşanmış ya da yaşanacak olayları zikrederek, hatırlatarak yapıyor ve defalarca da teyit ediyor. Bunun bir örneği ise açıklamakta olduğum Kehf suresinin elli dördüncü ayetidir. Şüphesiz biz, bu Kur'an'da insanlar için çeşit çeşit, her türlü örnekler verdik. Öncesinde okuduğum Taha suresi ayetinde de bu örnekleri, önceki Resullerin hayatından vermiş olduğunu söylemiş, ancak bunlara ilave olarak. Ve sana, katımızdan bir zikir, hatırlatma, anlatı verdik diyerek bir olayı ayrı tutmuştur. Yani, gerçekten de kendi katındaki bir anlatıdan bahsetmektedir. Maalesef, bunu fark eden çıkmamış şimdiye kadar. Elbette bu da ancak Allah'ın planıdır. Şimdiye dek herkes, Allah katından verilen zikrin, Kur'an olduğunu söyleyerek geçiştirmiş. Çünkü Kur'an, bizler için bir zikirdir. Yani hatırlatıcı ve öğüt verici bir anlatıdır. Ancak bu ayetteki durum biraz farklıdır. Çünkü öyle olsa, aynı anda hem kıssalar verdik, hem de ayrı bir zikir verdik diyen bir ayetin pek anlamı olmazdı. Çünkü o kıssaların tamamı zaten Kur'an'ın içindedir. Böylece, Taha suresinde Resullerle ilgili hatırlatıcı anlatıların yanında bahsedilen zikrin, ayette yazdığı gibi Allah katında geçen bir olay olduğu hakkındaki bu açıklamamın inşallah yeterli olduğunu umarak devam ediyorum. Kur'an'da bize aktarılan ve Yüce Allah'ın katında gerçekleşen sadece bir tek hikaye buluyoruz ve bu da Kehf suresindeki Zülkarneyn ile ilgili anlatılardır. Zülkarneyn kıssasında Yüce Allah'ın evreni, alemleri kendi katından nasıl yönettiğine dair bilgi kırıntıları bulacağız. Ve göreceğiz ki Y'cüc ve M'cüc, hayat ve ölümün dansıdır. Varoluş ve yokoluş savaşıdır. Sitemde, Kehf suresinin diğer bölümlerini aşağıdaki linklerde bulacaksınız. Birinci bölüm, Mucizeler Diyarında bir gezinti. Mağarada üç yüz yıl uyumak. İkinci bölüm, Hazreti Musa ve Hazreti Hızır bağlantısı. Geçmiş ve gelecek bu kapının ardında. Son bölüm, Nerede bu zenginin bahçeleri? Stargate, alemler arası geçişler.
Konumuza ilgili ilk ayetimizle başlayalım. Kehf seksen üç. Sana Zülkarneyn'den de sorarlar. De ki, size ondan bir hatıra okuyacağım. Biz onun için arzda güç ve saltanat hazırladık ve ona her şeyden bir sebep, araç, yol verdik, o da bir sebebi izledi. Kehf suresi tamamen mucizelere, dünya ötesi olağanüstü olaylara, dünyadaki ulaşılmaz teknolojiye ve muhteşem kozmolojik bilgilere ayrılmıştır. Böyle olunca da, kainatı yaratanın, mucizevi olaylar anlatacağım dediği noktada çok daha geniş düşünmeye ihtiyacımız var. Oysa, klasik ve dar görüşteki anlatımla, başlığında iki boynuz olan bir kral atına binmiş ve batıya giderek, orada güneşin koyu, kara bir göle veya denize battığını, sonra doğuya giderek, orada da güneşin, gölgesi olmayan bir şehir veya ülke üzerine doğduğunu görmüş. Belli ki, batıdan doğuya her yeri hakimiyeti altına almış bir kral bu. Olağanüstü anlatılar beklediğimiz Kehf suresi, bu şekilde milyon defa okunsa, buradan bir mucize çıkarmak mümkün olmaz. Zülkarneyn kelime anlamı olarak, bir taraftan iki boynuzu olan demek iken, diğer bir anlamı ise iki zaman sahibi olandır. Buradaki asıl önemli husus olan, takip eden ayetlerde görüleceği gibi, Yüce Allah tarafından Zülkarneyn'e, kavimlere dilediğini yapması için paye, yetki verildiğine ve Allah'ın, onun en doğrusunu yapacağına olan kesin güvenine dikkat etmek gerekiyor. Hiçbir kralın veya hatta bir peygamberin en doğrusunu yapabilme payesi olmamıştır. Hatırlayalım ki, Yüce Allah, Kur'an'da bazı ayetlerinde Hazreti Muhammed'e bile telkinlerde bulunmuş iken, Zülkarneyn'e tam bir yetki ve otonomi lütfetmiştir. Peygamberlerin bile üstünde böyle yetkilere sahip olan bu muhterem kimdir? Aşikar ki, genel geçer bilinenin aksine, en azından normal bir insan olamaz. Doğrusunu Yüce Allah bilir elbette. Nacizane, bana göre şöyledir. Yüce Allah'ın bahşetmiş olduğu, ne dilerse yapabileceği güç, kudret ve ilahi vasıtalar, sebeplerle Zülkarneyn, zamanda ve mekanda, geçmişe de geleceğe de gidebilen, uzay, mekan ve zamanda dilediği gibi gezebilen, sadece dünyada değil, bütün kainatta güç ve saltanat sahibi olan Allah katındaki birisidir. Evet, Zülkarneyn, Yüce Allah katındadır. Böylece, geleceğe ve geçmişe gidebilmesi hasebiyle iki zaman sahibi olmakla birlikte, aşağıda anlaşılacağı gibi iki boynuz sahibi olduğu ifadesi de ayrıca doğrudur. Bu isim, bu lakap, mucizevi bir şekilde her iki anlamı da kapsamaktadır. Zaman ve boynuz. Her ikisinin de nasıl olup aynı kişide buluştuğunu da inşallah gözler önüne sermiş olacağım.
Y'cüc ve M'cüc kimlerdir? İddia edildiği gibi Türkler midir? Çinliler midir? Yoksa hiç ummadığımız birileri midir? Ayrıca orada bahsedilen gizemli kavim, tarihin hangi tozlu sayfasında saklanmaktadır? Yeni bir sayfa açarak bunları bulmaya çalışalım. Videosunu hazırlayana kadar bu bilgileri sitemde bulup okuyabilirsiniz. Gerçek dinin yayılması için paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın.